Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir maske tarifiyle geldim. Bu maskemiz 4 tane malzemeden oluşuyor. Ana malzememiz salatalık suyu. Bir tane salatalığı rendeliyoruz. Biraz bekletip suyunu bırakmasını sağlıyoruz. Daha sonra süzgeç yardımıyla süzüp salatalık suyunu elde ediyoruz. İkinci malzememiz nişasta. Buğday nişastası kullanıyorum ben. Evinde olanlar mısır nişastası da kullanabilir ama buğday nişastası cildi daha beyazlatıyor, renk tonunu daha iyi dengeliyor. Üçüncü maskemiz karbonat. Bir çay kaşığının ucuyla kullanıyoruz. Çok kullanmıyoruz karbonatı ve bal. 4 malzememizle cildimizde oluşan ince çizgiler, sarkmalar, bu gibi sorunlardan kısa sürede kurtulabiliriz. Ama bu maskemizi düzenli olarak haftada bir defa uygulamanız gerekiyor. Ben bir defa yaptım, cildimde herhangi bir değişiklik oldu derseniz tabii ki de faydası olmaz. Haftada bir defa en az 4-5 defa yaptığınızda cildinizde oluşan kırışıklıkları, sarkmaları hafiflediğini ve biraz daha gözle görülür şekilde yok olduğunu göreceksiniz. Şimdi tarifime geçiyorum. İlk başta bir tatlı kaşığı nişasta kullanıyorum. Daha sonra yarım çay kaşığı kadar karbonatımı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı balımı ekliyorum. Cilde herhangi bir yan etkisi yok. Tüm cilt tipleri uygulayabilir. Evet, daha sonra salatalık suyumu yavaş yavaş ekliyorum. İyice karıştırıyoruz. Kalan nişastamızı tekrar karışımımıza yavaş yavaş ekliyoruz. Krem kıvamına gelene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Salatalığın cildi sıkılaştırma özelliğini hepimiz biliyoruz. Yüksek derecede cildi nemlendirdiğini biliyoruz. O yüzden bu dört karışımımız ciltte çok büyük etki gösteriyor. Haftada bir defa 15-20 dakika şu şekilde ben yine bileğimde gösteriyorum maskemi. Daha sonra cildime uygulayacağım.
Bu şekilde cildinize sürüyorsunuz. 15-20 dakika kadar cildinizde kurumasını bekliyorsunuz. Daha sonra ılık suyla durulayıp kullanmış olduğunuz nemlendiricinizi, güneş kreminizi cildinize uygulayabilirsiniz. Duruladıktan sonra cildinizi öyle bırakmayın. Muhakkak nemlendiricinizi sürün cildinize. Daha parlak ve daha canlı bir görüntü elde edeceksiniz. Evet, bu şekilde uyguluyoruz. 15-20 dakika bekletip E vitamini kapsülü olanlar E vitamini de kullanabilir. Salatalıktan sonra, yani salatalık suyundan sonra E vitamini açılmış olan gözenekleri daha hızlı bir şekilde sıkılaştırdığı için E vitamini kapsülü olanlar evlerinde nemlendiriciden önce E vitamini serumunu da kullanabilirler. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.